Hocam, Caner Hocam, şimdi size sormak istiyorum. Hani hem zaman kavramını sizde de hem de bilimsel olarak hem de İslami açıdan da konuşma şansımız olacak bugün. Hem de ikisinin birbiriyle olan varsa çatışması, yoksa birbiriyle olan ilişkisini sizinle öğrenmek istiyoruz. Ne diyorsunuz yani?
İlk önce bilimsel kısmını istiyorsanız şey yapayım, sonra ona geçeyim hocam.
Olur. Olur tabii.
Şey yaparız. Evvela şöyle bilimin bize sunduğu evrendeki böyle bir geniş zaman skalasında önemli olaylar nedir ona bakalım. Ve ondan sonra belki felsefi kısmına girebiliriz. Onun daha zor bir şey olduğunu söyleyebilirim ama felsefi kısmını anlamayanların da üzülmemesini söyleyeyim. En parlak simalar Einstein'dan Leibniz'e kadar zaman konusu üzerinden atışmışlardır. Veya pardon, Leibniz'le Newton atışmışlardır ama sonra tabii Einstein'ın da <laughs> atıştıkları mutlaka vardır. Yani olabilecek fizikteki, felsefedeki birçok kimse bu konuda bir mutabakata varamamıştır. Bu da konunun zorluğu kaynaklıdır. Ve felsefede birçok zaman olabilecek en zor konular bize en açık gözükenlerdir. Mesela bana felsefedeki en zor konular say deseniz işte biri zamandır. Bize göre en açık gözüken şeydir. Veya bilinçtir, iradedir. Bunlar da bize olabilecek en açık şeyler gibi gözükür. Ama tartışmaya girdiğimizde dünyanın hangi üniversitesine giderseniz gidin, ister Harvard'a gidin, Oxford'a gidin, nereye giderseniz gidin, bilinç zamanın en zor felsefi konuları olduğunu birçok kabul ederler. Bu zor kısımlarına girmeden modern bilimin bize verdiği bir zaman tablosuna bakalım. Modern bilimin bize söylediği tabloya göre bu evrenimiz 13,8 milyar yıl önce başladı. 13,8 milyar yıl önce bu evrenin zamanı da yoktu, madde de yoktu, hiçbir şey yoktu. 13,8 milyar yıl önce evren ortaya çıktı. Ufacık bir noktanın içerisinden çıktı ve o noktada şu andaki bütün evrendeki yüz milyarlarca yıldız, yüz milyarlarca galaksinin yoğunluğu ve sıcaklığı vardı ilk ortaya çıkışında. Ve bu ilk ortaya çıkışta önce yer çekimi, elektromanyetik kuvvet, nükleer kuvvet gibi kuvvetler de bir aradaydı. Güçlü nükleer kuvvet gibi kuvvetler. Bunlardan ilk yer çekimi diğerlerinden ayrıldı. Sonra diğer kuvvetler ayrıldı. Ondan sonra işte bir ara hep tartıştığımız Higgs parçacığı, yani Tanrı parçacığı diye de tartışılmıştı. Devreye girdi ve kütle verilmesi oldu maddeye. Ve bunlar ilk birkaç dakikada olan şeyler. Ama bütün evren açısından olabilecek en kritik birkaç dakika bu. İlk birkaç dakika evrendeki.
Bu birkaç dakika dediğimiz birkaç dakika yoksa ha, tamam.
Birkaç, literal olarak birkaç dakika. Bildiğimiz yani bu atom altı kuvvetlerin ayrılması böyle saniyelerle falan oluyor.
Bildiğimiz dakika.
İlk birkaç dakikada bildiğimiz evrenin olabilecek en temel ham maddeleri, atom altı parçacıklar devreye çıkıyor. Kütle kazanılıyor. İlk bildiğimiz birkaç dakikada oluyor.
Ondan sonra buradan birkaç yüz bin yıllık böyle çok ışıltılı bir ortamın olduğu birkaç yüz bin yıllık bir dönem var. O birkaç yüz bin yıllık dönemden sonra galaksiler oluyor ve galaksiler genişleyen evrenle her tarafa yayılmaya başlıyor. Tabii evrenin en başlangıcından itibaren bir genişleme var. Bu başlangıçta tabii genel kanaat o biraz tartışmalı kısımlar olsa da enflasyonist falan, yani öyle çok düzlemsel bir genişleme değil. Başlangıçta çok hızlı bir genişleme, sonra biraz daha yavaş bir genişlemeye geçtiği bir...
Ama genişlemeyle ilgili tartışmalar devam ediyor mu? Hala genişliyor değil mi hocam bu?
Yok, genişlediği kısmında tartışma yok da başlangıçtaki genişlemenin hızıyla ilgili enflasyonu ona teorisi değil, onunla ilgili bir şey var.
He, anladım.
Yoksa başlangıçtan bu döneme evrenin genişlediği kısmında, yani fizik alanında bir tartışma yoktur diyebiliriz ona. Yani çok açık bir şekilde ortada. Şimdi bu galaksiler oluşuyor. Bu galaksilerin içinde yıldızlar var ama şu anda gördüğümüz yıldızların büyük bir kısmı daha önce yok. İlk dönemde belli bir yıldızlar oluşuyor. O ilk dönemde olan yıldızlar ölüyor. O yıldızların ölüleri üzerinde yeni yıldızlar doğuyor. Ve bu yıldızların içerisindeki süreçlerde şu andaki evrenin ham maddeleri oluşuyor. Nedir ham maddeleri? İşte oksijen atomu, karbon atomu gibi atomlar. Yani hidrojenle helyum gibi atomlar başlangıçta var ama aşağı yukarı ondan sonraki bütün tablo yıldızlardaki süreçlerle oluşuyor. Evrenin ham maddeleri. Ve oradan bir şey eksilsek şu anda bu programı yapamayız. Yani şu bardak mı var? İşte bardağın içinde diyelim karbon atomu olsun veya içinde su var, suyun içinde oksijen var. Bunların hepsi işte o yıldızların içindeki süreçlerle oldu. Yani şuradaki suyun şu bardağın açıklamasını yapmaya kalksanız mutlaka o başlangıç Big Bang'e kadar gitmeniz lazım. Oradan bir hidrojeni çıkarmanız lazım. Hidrojeni atomların içinde dönüştürmeniz lazım. Veyahut işte onların içinde oksijenin çıkışını anlatmanız lazım. Yani her birimizin şahsi hikayesi aslında 13,8 milyar yıl öncesine kadar giden bir geçmişe dayanıyor.
Önceye gidiyor. He.
Şimdi bu yıldızların ölümleri, yeni yıldızların doğumları, tabii bu evvelki oluşan yıldızların ham maddeleri içerisinde diğer yıldızlar oluşuyor. Bu şekildeki yıldız ölüm ve doğumlarının içerisinde bir yerde 4,5 milyar yıl öncesine geldik hızlı bir şekilde. Yani üçte bir evrenin 13,8'den 4,5'a geldik. Dünyamız ortaya çıkıyor. Güneşle beraber, güneş sistemimizle beraber. Dünyamız ortaya çıktığında dünyamızda en başlangıçta bir atmosferi yok. Şu andakinin en azından bir ay gibi düşünebiliriz. Yani meteorların düşüşüne çok daha açık.
Bu katmanlar yok mu?
Efendim?
Bu katmanları stratosfer falan hiçbiri yok.
Bunlar yok. Bunlar sonradan oluşuyor.
Ha.
Yani dünyamız var. Orada tabii ki gökten gelen meteor gibi şeylere dünya çok daha açık. Bunlar zamanla atmosferin bu halini alıyor. Zaten oksijen üretimi de daha sonra oluşacak bir şey dünyanın içerisinde. 3,9 milyar yıl öncesine geldiğimizde ancak o meteorları durduracak bir atmosfer oluşuyor.
Ve ilk tek hücrelilerde 3...
Hocam çok affedersiniz, çok düz bir soru soracağım. Hani böyle diyorlar işte 3.9 milyar. Yani bunu bulabilmek ya tamam NASA'dır, araştırmadır falan nasıl mümkün oluyor?
Şimdi bunların tabii ki
3.9 milyar yıl önceyi yani net rakamlar veriyorsunuz ya.
şimdi bunların hepsi tabii uzun yıllar hesaplarla dayanılıyor. Mesela evrenin genişleme hızı mesela kullanılarak diyelim 13,8 milyar yıl tipi şeyleri de bir Hubble sabiti gibi sabitler var. Onlar üzerinden matematiksel hesaplarla gidiliyor ve bu defalarca düzeltilmiş vaziyette.
Hı. Yani yine de bu artık hani netleşmiş bir mutabaka varılmış rakamlar var.
Yani evrenin evet artı eksisi az var. %1'den az artı eksisi var. Ufak bir artı eksi proporsiyonlar var ama genelde 13,8 milyar yılda ciddi bir tartışma yok. Yani bildiğimiz fizik formüllerinin geçmişte farklı olması gibi bir şey ancak belki bunu değiştirebilir. Evrenle de ilgili de buna benzer parametreler var. Ne diyeyim? Mesela diyelim radyoaktif elementler. Mesela oradan 4,5 bulundu demiyorum ama mesela belli yaş hesaplamalarında diyelim o radyoaktif elementlerin yarı ömürleri var. Bir diyelim radyoaktif element belli bir dönemde her birinde kendine mahsus şeyle yarı ömrü oluyor. Sonra o yarı ömrünün yarı ömrü oluyor. Yarı ömrünün yarı ömrü oluyor. Onların neye dönüştüğü de biliniyor. Oradan hareketle mesela belli kayaların, belli katmanların yaşını hesaplıyorsunuz. Veyahut da dünyanın işte güneşle beraber oluştuğunu bildiğimiz için oradan birini hesaplayınca diğerine geçiliyor. Tip hesaplar var. Bunlar tabii çok uzun.
Evet.
Ben tabii bu da ayrı bir argüman konusu. Bir gün bunu da konuşmak lazım. Yani uzayda bu kadar aciz bir insanın nasıl evreni böylesine bilebildiğini, <laughs> bilimi nasıl yapabildiği de bence açıklamaya muhtaç bir husus. Yani onu
Yani şu anda ama çok iyi miyiz o da bir soru işareti değil mi? Yani biz çözdük dediğimiz şeyleri belki de hani bir denk geleceğiz bir yere.
bana göre bu mümkün.
<laughs> Siz daha yeni geldiniz falan diyecekler.
Fakat şunu düşünelim, ben yine de şunu çok muazzam buluyorum. Şöyle bir uzayı düşünelim. Uzayında bilinen bizim galaksimiz Samanyolu galaksisi. Samanyolu galaksisinde birkaç yüz milyar tane yıldızdan biri güneşimiz. Ve Samanyolu galaksimiz gibi birkaç yüz milyar yıldız var. Şimdi bu büyüklüğü düşünürseniz yani birkaç yüz milyarda bir galaksiden birkaç yüz milyarda bir bizim güneşimiz. Bu kadar küçüğüz, evrenin bir köşesindeyiz ve evrenin bu köşesinden ilk dakikalardaki Higgs parçacığının nasıl rol oynadığını bulduk.
Olur. Ha.
Matematiğin gücüyle bulduk. Bunu bir kağıda yazılıp da matematiğin gücüyle oraya nüfuz ettik. Ondan sonra matematiksel olarak bulunanı test etmek için 10 milyarlarca dolarlık harcama yapıldı CERN'de. Ve orada biz matematiksel olarak bulduğumuzun doğru olduğunu bir yerde destekleyecek şekilde deneysel sonuçlar aldık. Yani teorik olarak bulunanın doğruluğunu deneysel olarak <clears throat> gösterdik. Ben bu kadar büyük bir acizlikte, yani kendi kalbimizin atışına sözümüzün geçmemesinin Kendi nefes alışverişimize sözümüz geçmiyor. Program başından bir buraya kadar kaç kere nefes aldı. Bu kadar aciz bir canlının böylesine evrene nüfuz edebilmesinin muazzam bir şey olduğunu düşünüyorum. Hatta benim buradan felsefi ve teolojik sonuçlara da varıyorum. Yani Allah'ın Varlığının 12 Delili diye yazdığım bir kitap var. Oralardaki mesela orada ortaya koyduğum Allah'ın varlığı ilgili delillerden bir tanesi evrenin keşfedilebilirliği delili oldu. Yani ne oluyor da biz böylesine büyük bir acizlik içerisinde <clears throat> evrenin başlangıcını, dünyanın başlangıcını veya buna benzer şeyleri hesap edecek şekilde bilim yapabiliyoruz? Bu bana göre insan zihnine belli özelliklerin verilmesi ve evrenin de kendisinin ancak keşfedilmeye müsait yapılması sayesinde açıklanabilir. En iyi açıklamanın bu olduğunu düşünüyorum. O tabii ayrı bir konu ama onu kitapta yazdım.